Arabadaki şey ne ya? Ne kadar garip bir şey.
Uzaylıya mı benziyor?
Aa, elinde arabanın anahtarı var.
Arabayı kaçıracak.
Çabuk olun, şunu yakalayalım.
Hadi koşun arkadaşlar, yakalayalım.
Hadi.
Hadi.
Bu ne ya? Anlamıyorum ki bu nasıl bir şey?
Çok çirkin.
Bence çok komik.
Hadi yakalayalım şunu.
Aa, ben bunu buldum.
Ben de bunu buldum.
Hadi bunlarla yakalayalım onu.
Evet, bunlarla yakalayabiliriz.
Arabanın bagajına geçin.
Tamam.
Tamam. Bagaja çıkma. Kilitli.
Şoför kapısından girelim. Kilitli.
Arkadaşlar toplanın.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi ben uzaylının yanına gideceğim.
Ee?
Uzaylıyı oyalayacağım.
Sonra?
Nisa, sen de anahtarı alacaksın.
Ee?
Yağmur, uzaylının arkasında duracaksın.
Tamam.
Melisa, üç dediğimde uzaylıyı yakalayacağız.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Hadi arkadaşlar gösterin kendinizi.
Yakalayalım şu uzaylıyı.
Tamam, hadi yürüyün. Sevgi, ben hazırım.
Ama yere basma, yere basma.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Sevgi oyala şunu. Ya bu uzaylı buraya bakmıyor.
Ne yapsam acaba?
Sevgi bak, bu işine yarayabilir.
Bende de bu var.
Sevgi, bende de bu var.
Nisa ver ver.
Çabuk Sevgi.
Ver çabuk tamam. Tamam, bunlar olur. Uzaylı, uzaylı bak burada neler var.
Bak.
Uzaylı bak burada bir sürü bonibonlar var. Bak gördün mü?
Uzaylı bunları istiyor musun? Bak burada bonibonlar var uzaylı. Bak bak buraya bak. Jelibonlar, şekerler, bir sürü şeyler var. Buraya baksana ya. Anahtarı bana ver. Sana bunları vereceğim. Uzaylı bak burada bir sürü jelibon var. Bana onu ver. Ver. Of. Yağmur arabaya girdi. Dikkatini dağıttım. Bak gördün mü? Kaldır elini. Aferin. Bak burada bir sürü şeyler var, gördün mü? Ee nereye gitti bu?
Kayboldu.
Anahtarı aldım ben. Ya anahtarı aldın mı? Aldım aldım. Ama bir şey diyeceğim. Uzaylı nereye gitti?
Bilmiyorum ki birden kayboldu.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Araba bizde olduğuna göre. Ee?
Aklıma bir şey geliyor ama.
Hadi ya, ciddi misiniz?
Haydi koşun arabaya. Ee ne bekliyoruz? Hadi gidelim. Anahtar.
Anahtar sende değil miydi?
Elimdeydi ama bilmiyorum ki. Ee nerede o zaman?
Ee, nerede o zaman?
Aa, anahtar ondaymış. Çabuk çıkın arabadan.
Çabuk çıkın arabadan.
Allah'ım gittiler. Beni de bekleyin.
Nisa koş arkamdan gel çabuk.
Dur abla, geliyorum hemen. Oo, çok hızlı gidiyorum.
Çabuk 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 Nisa çabuk. O ses ne ya?
Kapı mı açıldı?
Anne sen bir ses duydun mu?
Evet Melisa, ben de bir ses duydum. O sesler de ne öyle? Hadi gidip bakalım mı?
Bakalım mı?
Nisa sen de orada bekle anneciğim. Gel biz ablanla bakalım.
Anne babam da nöbetçiydi.
Baban da nöbetçi. Kim olmuş olabilir? Bu sesler nereden geliyor? Komşudan mı geliyor acaba?
Bilmiyorum ki. Nisa gel kapı açıldı.
Gibi. Evet kapı açıldı.
Anne ne yapacağız?
Bir ses geliyor.
Babam da nöbetçiydi.
Babam da nöbetçi.
Ya hırsızsa?
Ay ne yapacağız şimdi? Ya hırsızsa? Ay bir yere mi saklansak acaba yoksa baksak mı?
Eyvah.
Karar veremedim.
Anne bakalım bence hırsız olup olmadığından emin olalım.
Hadi gel yavaşça bakalım. Dur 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 dur. Ben bakarım önce, dur. Köşeden bir bakayım kim gelmiş. İnşallah hırsız değildir. Melisa bir sakin ol. Ah bakıyorum.
Ne oldu?
Şu an hiçbir şey gözükmüyor Melisa. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Ah kapıyı birisi mi aralıyor?
Ne oldu?
Kapıda birisi var galiba. Şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Kapıda birisi mi var?
Ah, ah!
Ne oldu?
Saklan saklan. Nisa saklan saklan.
Ne oldu?
Nisa saklan, hırsız geliyor.
Ne?
Masanın arkasına saklanalım. Çabuk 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 çabuk. Hırsız geliyor. Eyvah. Hırsız geliyor.
Koş anne koş.
Kapıyı nasıl açtı ya bu? Eğilin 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 eğilin.
Anne anahtarı dışarıdan mı?
Melisa, Nisa.
Ha?
Geliyor mu Nisa?
Geliyor.
Görüyor musun oradan Nisa?
Anne göremiyorum.
O... Bir bakayım gelen giden var mı? Ay geliyor galiba.
Var mı?
Ay, bir gölge gördüm Nisa, Melisa.
Ne oldu?
Sizi korkutup evden kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Aklınızda bir fikir var mı? Ne yapsak acaba?
Bir dakika etrafa bakalım anne.
Etrafa bakalım, bir şeyler var mı onu korkutacak? Ah, bir şey söyleyeceğim. Orada bir konfeti görüyorum.
Anne ama çok uzak.
Melisa uzanabiliyor musun ona? Uzanabiliyor musun? Hadi bir dene bakalım, al onu.
Anne ama hırsız görürse.
Hırsız gelmeden. Hayır, hırsız gelmeden almalısın Melisa, hadi. Korkutacağız onu da konfetiyi patlatacağız, kaçıracağız onu. Hadi hadi al. Hay, harikasın Melisa.
Aldım.
Ver onu bana.
<clears throat> Anne al.
Şimdi gelsin bakalım o yaramaz. Melisa, etrafta başka bir şey var mı bundan başka konfeti?
Anne masanın üstünde bir şeyler daha var.
Ah, bak bakayım başka ne var?
Bak.
Aa, bir tane daha konfeti, harikasın.
Anne bu konfetiyi ben alacağım.
Tanelerimizi buraya koyalım. Biri bende, biri sende.
Ben.
Evet Melisa, hepimiz. Hii! Aa, ne oluyor?
Anne.
Elektrikler gitti galiba.
Elektrikler kesildi galiba.
Ya da hırsız yaptı.
Ya da hırsız yaptı.
Anne ışık gözüküyor baksana.
Ay, ne oluyor ya? Bakayım. Aa, o da ne? Hii, fenerle içeri girmeye çalışıyor.
Anne gelmiş.
Şimdi gelsin bakalım.
Anne bizim olduğumuzu bilmiyor mu?
Hazır mısınız? Nisa, öncelikle sen hazır ol. Nisa sonra sen, tamam mı? En sona ben bunu patlatacağım.
Tamam.
Sonra onu korkutup kaçıracağız, tamam mı?
Kaçıralım.
Birazdan jeneratörler devreye girecek. Bakalım ne yapacak o zaman şaşkın. Ah, evet.
Daha geldi anne, ışıkları açtı.
Jeneratörler çalıştı. Ah, bakalım hırsız şaşkına dönmüştür ya.
Anne baksana hırsız geliyor mu?
Bir bakalım.
Anne bak.
Ah, gözükmüyor hiçbir şey. Ah, geliyor mu Melisa, sen görebiliyor musun?
Anne. Anne geldi. Anne geldi.
Ah, geldi. Saklanın saklanın.
Anne ben şöyle yapayım mı?
Saklanın saklanın. Sessiz ol, sessiz ol. Küçük harflerle konuş. Sessiz ol, hiç konuşmayalım.
Ben şöyle yapayım mı?
Sadece benim sesimi duyun, tamam mı? Benden komut bekleyin. Ne arıyor ya oralarda? Hii, eyvah, benim telefonumu aldı.
Anne telefonunu niye alıyorsun?
İnanmıyorum, telefonumu aldı ya. Of ya Melisa.
Anne benim telefonumu da almış.
Senin telefonunu da mı aldı? Ay, İnanmıyorum, ne arıyor oralarda ya? Hazineleri ar- İnşallah o hazine sandığımızı görmez.
Anne hayır hayır hayır.
Para sandığımızı gördü mü?
O gördü.
Hii, Melisa.
Anne ben şöyle mi yapsam?
Anne bak.
Ya dur bekle. Dur bekle, onu kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Melisa üç deyince tamam mı? Yavaş yavaş git o tarafa doğru. Nisa sen kay köşeye. Sen patlat. Nisa arkasından da sen kar spreyi, tamam mı? Sonra onu korkutup kaçıracağız.
Tamam.
Of, harika bir plan oldu. İnşallah korkutmayı başarırız.
Hazırlanalım. Anne buradan iyi mi?
Hazır. Hayır, eğil eğil eğil. Şimdi yakalanacaksın şaşkın ya. Şimdi yakalanacaksın.
Yaptım.
Eğil iyice. Böyle emekleyerek gitmek lazım. Emekle emekle emekle.
Nereden anne nereden patlatacağız?
Bakalım ne yapıyor. Ay, neler karıştırıyor bu ya. İyice tüm eşyalarımızı almak üzere.
Yandık anne.
Aa, benim telefonum da yok yanımda ya. Of, polisi de arayamıyorum ya.
Anne niye telefonunu bırakıyorsun?
Ne bileyim, acilen çıktık buraya saklandık. Ne bileyim ben eve hırsız gireceğini.
Anne!
Birden Girdi.
Şöyle Anne, senin bütün eşyalarını aldı.
Hii. Ay ne yapıyor orada ya? Buradan da gözükmüyor. Sessiz ol, sessiz ol. Şimdi biz yakalanacağız. O bizi korkutacak, biz onu korkutalım derken. Hadi Melisa.
Arkasını döndüğü anda vermeyeceğim.
Evet, arkasını döndüğü an emekleyerek git bakalım. Nisa sen de pusuda bekle. Kay biraz. Kay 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 kay, ben de peşinizden geleyim. Ne oluyor?
Tam girdi.
Tamam, geldin mi? Tamam. Ne yapıyor? Görüyor musun? Ben göremiyorum. Ne yapıyor? Aa, inanmıyorum.
Anne ablam tabletini alıyor.
Hii, tabletin, ablan tabletini alıyor. Of ya. Nisa, Melisa eğil eğil saklan.
Ya ama tablet.
Ya tamam, korkutup kaçıracağız, merak etme ya. Tamam şimdi. Of, ne oluyor ya? Deprem mi oluyor yoksa? Hiç hırsız da depremden de korkmadı ya. Deprem de olmuyor galiba, ben şaşırdım. Korkudan ne yapacağımı bilemedik. Of, dur.
Anne yapayım mı?
Bekle. Arkasını dönmesini bekle. Melisa otur otur otur, saklan saklan. Melisa, Nisa hadi. Bir, iki, üç. Üç deyince hadi. Aa, Melisa saklan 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 saklan. Saklan saklan saklan. Kar spreyi. Hadi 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 Nisa.
Tek.
Dur hırsız. Dur, teslim ol. Seni yakalayacağız. Bırak elindekileri. Bırak o elindekileri. Nasıl yakaladık ama seni. Bırak o elindekileri.
Tabletleri ver.
Ver onları bize. Gel şimdi Melisa, Nisa. Etrafını sarın. Hemen onu yakalayalım. Hadi polisi arayalım.
Bir daha patlatırım.
Ver telefonumu ver Melisa. Hemen telefonumu ver.
Anne.
Ah ne hale geldi. Bizim evimize girmek neymiş gördün mü?
Nisa tamam yeter yeter.
Şimdi polisi arayacağız. Ne olur bir an önce polisi arayalım. Alo, alo polis amca. Polis amcalar lütfen gelin. Biz hırsız yakaladık. Hırsızı gelin alın lütfen bizden. Teslim alın lütfen. Melis, Nisa hemen polisi aradım, şimdi gelir.
Olamaz ya, yakalan. Polis mi? Bir de polisi arıyorlar.
Şimdi ah hayır kaçma.
Herhalde hiçbir şey yaramıyor.
Hayır Melisa, Nisa. Ah Melisa, Nisa kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor, yakalayalım onu. Ay tut. Hadi tutun onu artık, tutun.
Oha, cüzdan buldum.
Ah huyu huyundan vazgeçmiyor ya. Babanın cüzdanını aldı. Al onu. Bırakın en iyisi, bırakın. Melisa bırak. Melisa, Nisa bırakın gitsin en iyisi. Eşyalarımızı aldık. Gelin gelin gelin. Kaçtı kaçtı kaçtı. Oh be, kapıyı kilitleyelim hemen. Durun, kapıyı hemen kilitleyelim.
Şurayı da kapatalım.
Buralardan da kilitleyelim. Oh be. Melisa, Nisa nereden geldi o ya?
Gitti.
Anne anne bak.
Of ya Melisa, Nisa evde mahvoldu ya.
İçeriye bak ya.
İnanmıyorum, evin haline bakın.
Anne baksana.
Ya feneri de burada kalmış. Şu evin haline bak, kim temizleyecek bu evi?
Güzel.
Neyse, her şeyimiz tam mı? Bir kontrol edelim. Evet, babanın cüzdanı burada.
Benim telefonum, tabletim de burada.
Telefon burada.
Telefon da burada.
Altınlarımız te Hii, görüyor musunuz? Her şeyi buraya saklamış.
Evet.
Tabletiniz, telefonların hepsi burada değil mi?
Anne elim battı.
Of ya, şuranın haline bakın. Ben de oraya yapıştım demek ki bunların yüzünden. Yapıştım. Gidemedim biliyor musunuz?
Anne çorabın yoktu o yüzden.
Size yardıma gelemedim. Keşke çorap giyseydim. Ayağım oraya yapıştı. Of ya Melisa, Nisa hadi.
Neyse anne
En azından eşyalarımızı kurtardık. Kapıyı da kilitledik. Bir daha gelemez. Polis de birazdan gelir. Onu anlatırız durumu en azından. Melisa, Nisa, çak. Hadi operasyon başarılı.
Çak.
Bir daha hırsız gelmemesi için kapıyı en az üç kere kilitleyeceğiz, tamam mı?
Aynen neyse karımız oldu.
Alttan üstten bir daha kapıyı kilitleyelim.
Evet.
Açık bırakmak yok.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi be, hadi be. Hadi ölmek üzere. Hadi hadi.
Bu mesaj ne ya? Dikkat et, evde Squid Game askeri var. Sana da mı aynı mesaj geldi?
Evet ya, Squid Game askeri gelmiş.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Aa, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Ee, Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Ee, bu ses nereden geliyor?
Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm. Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Hmm. Yedim işte. Al, bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki.
Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Ee, Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok. Bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz.
Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
Üç tane daha lazım. Devam et aramaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa dördüncüyü buldum.
İki tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
dokuz, elli, seksen altı. İbrahim söylüyorum gir. yirmi üç, kırk dokuz, elli, seksen altı.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley! Arabadaki şey ne ya? Ne kadar garip bir şey.
Uzaylıya mı benziyor?
Aa, elinde arabanın anahtarı var. Arabayı kaçıracak. Çabuk olun, şunu yakalayalım.
Hadi koşun arkadaşlar, yakalayalım.
Hadi, hadi. Bu ne ya? Anlamıyorum ki bu nasıl bir şey?
Çok çirkin.
Bence çok komik. Hadi yakalayalım şunu. Aa, ben bunu buldum. Ben de bunu buldum. Hadi bunlarla yakalayalım onu.
Evet, bunlarla
Yakalayabiliriz.
Arabanın bagajına geçin.
Tamam.
Tamam.
Bagaja çıkma. Kitle.
Şoför kapısından girelim. Kilitli.
Arkadaşlar toplanın.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi ben uzaylının yanına gideceğim.
Ee?
Uzaylıyı oyalayacağım.
Sonra?
Nisa sen de anahtarı alacaksın.
Ee?
Yağmur uzaylının arkasında duracaksın.
Tamam.
Melisa üç dediğimde uzaylıyı yakalayacağız.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Hadi arkadaşlar gösterin kendinizi.
Yakalayalım şu uzaylıyı.
Tamam hadi yürüyün. Sevgi ben hazırım.
Ama yere basma, yere basma.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Sevgi oyala şunu.
Ya bu uzaylı buraya bakmıyor. Ne yapsam acaba?
Sevgi bak bu işine yarayabilir.
Bende de bu var.
Sevgi bende de bu var.
Nisa ver ver.
Çabuk Sevgi.
Ver çabuk çabuk. Tamam bunlar olur. Uzaylı, uzaylı bak burada neler var. Bak. Uzaylı bak burada bir sürü bonibonlar var. Bak gördün mü? Uzaylı bunları istiyor musun? Bak burada bonibonlar var uzaylı. Bak bak buraya bak. Jelibonlar, şekerler, bir sürü şeyler var. Buraya baksana ya. Anahtarı bana ver. Sana bunları vereceğim. Uzaylı bak burada bir sürü jelibon var. Bana onu ver. Ver. Of. Yağmur arabaya gir. Dikkatini dağıttın. Bak gördün mü? Kaldır elini. Aferin. Bak burada bir sürü şeyler var, gördün mü?
Ee nereye gitti bu? Kayboldu. Anahtarı aldım ben.
Yağmur anahtarı aldın mı?
Aldım aldım. Ama bir şey diyeceğim. Uzaylı nereye gitti?
Bilmiyorum ki birden kayboldu.
Ee şimdi ne yapıyoruz?
Araba bizde olduğuna göre.
Ee, aklıma bir şey geliyor ama.
Hadi ya ciddi misiniz?
Haydi koşun arabaya. Hadi. Ee ne bekliyoruz, hadi gidelim.
Anahtar.
Anahtar sende değil miydi?
Elimdeydi ama bilmiyorum ki.
Ee nerede o zaman?
Aa, anahtar ondaymış.
Çabuk çıkın arabadan.
Çabuk çıkın arabadan.
Allah'ım gittiler. Beni de bekleyin.